Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. İki hafta oldu ilk videodan sonra. Kanalımızda otuz beş aboneye ulaştık. Hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Bugün yine e, teneke kutu toplamaya geldim. E, iki haftadır gelmediğim aynı yere geldim. Şu anda gördüğünüz gibi yirmi yirmi beş adet, hatta otuz adet şu gördüğümüz çöplük gibi olan kısımda teneke kutuları toplayacağım. Şunları şuraya alalım hepsini açık alana. Bunları bir güzelce ezeceğim. Ondan sonra bir sayalım toplam kaç tane. Bayağı var. dört. Şunları da bir ezeceğiz. Şurada iki üç tane var. Evet. Yani boş zamanda benim için güzel bir aktivite oluyor. Hem doğayı bu şekilde temizliyorum. Hem spor yapmış oluyorum, terliyorum, hem kafamı dağıtıyorum. Temiz hava almaya çalışıyorum. Bir sürü etkeni var. Hızlı bir şekilde büyüdük aslında. Son videomuz altı yüz izlenmeleri geçmiş. Alüminyum tenekeye de ilgi var. Yani şu manzara, şu manzara bile insana içini rahatlatıyor. Şöyle yine Aydın'ın dağlarındayız. Arkadaşlar saat birde buraya geldik. Şu an biri çeyrek geçiyor. on beş dakikada gördüğünüz yaklaşık otuz adet teneke kutu var. Toplamaya devam ediyoruz. Demin aradığım yerde bir tabanca sesleri geldi. Tabanca patlamaları geldi. Tekin de değildi. Her şeye rağmen dedim neyse o tepeye çıkmayayım. Şimdi yol kenarlarına baka baka gidiyorum. Şöyle yol kenarlarında da güzel şekilde buluyorum. Şöyle işte Şöyle. Yol kenarlarından toplamaya devam edelim. Birazdan sayacağım hepsini. Şöyle çöplüklere yine bakmaya devam ediyorum. Yol kenarından öyle geze geze gidiyorum. Şurada evet bir tane şişemiz var. Yani bugün zaten biraz keyfim de yoktu. Ee, cenazemiz vardı dostlar. Ama yine kanalımızı hedefine koymak için, biraz daha hava alabilmek için çevreye çıktım. Şurada var şişeler. Şurada onları toplayacağım. Şişelerimizi alalım. Yani onun e, tanesi ortalama bir liraya, bir lira, bir lira on kuruş. Yani değişiyor. Şuralara da bakalım bir. Şuralarda şişeler var ama cam şişeler, pet şişeler var. Yani keşke gelip de şurada oturduğunuz keyifli zamanları bir poşete koyup giderken bir çöpe atmayı akıl edebilseniz arkadaşlar. Şu rezilliğe bak yani. Adamın bahçesi. Adam bahçesine giden yol. Çöp içinde her yer. Yani rezillik. Pislik yuvası resmen. Pislik. Şu yeni topladıklarımızı da bir ezelim. Şöyle bir aşağı atalım önce. Önceden beri şu topladıklarımız, bunlar yeni topladıklarımız. Şimdi ezelim. Evet. Geçen terlik terlikle gelmiştim tabi. Bugün akıllı oldum. Ayakkabımı geldim. Hem her yer kesici, kaygan, düşme riski çok yüksek. Nitekim tepelerdeyiz arkadaşlar bu şekilde. Yani diğer videolarımızda da demiştik. Ya bu şekilde tenekeler daha çok seyir alanlarında, böyle kuytu köşelerde, insanların karanlıkta gizlenebileceği yerlerde oluyor. Su kenarlarında oluyor. Yani deniz kenarı yapacağım. Yakın zamanda deniz kenarı videom gelecek. Evet, şunları bir sep-, e, poşetimize koyalım. Dostlar yani şu manzaraya bak.
Kanyondayız. Bildiğin aşağısı uçurum. Şöyle göstereyim. Yani dediğim gibi hem değişiklik oluyor, hava değişikliği. Şu müthiş havada, müthiş doğada. Şu rakımda. Harika hissettiriyor gerçekten. Arkadaşlar yarım saatte toplamı, topladığımız malzeme bu. Şu son topladıklarımızla bir ezelim şöyle. Şunu bir ezelim. Şunu ama varmış. Yani arkadaşlar yarım saatte elli altmış tane çok rahat bir şekilde kutumu topladım. Teneke kutularımı topladım. Dediğim gibi bugün biraz canım sıkıldı. Cenazem de var hem. Ee, şu iskembeyi de bulduk. Atmışlar bunu sapasağlam. Hiçbir çatlak kırık yok. Ee, Mersin kestim biraz. Mezarımda dikeceğim. Evet. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Ee, yorumlarda bekliyorum sizi. Takipçi olsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.